Tüm bariyerlerimi indiriyorum. Tüm bariyerlerimi indiriyorum. Tüm bariyerlerimi indiriyorum. Akışa engel olan tüm blokajları serbest bırakıyorum. Tüm engelleri serbest bırakıyorum. Akışa izin veriyorum. Kabul ediyorum, izin veriyorum. Kabul ediyorum, izin veriyorum. Kabul ediyorum, izin veriyorum. Kendimi şifaya açıyorum. Kendimi şifaya açıyorum. Kendimi şifaya açıyorum. Tüm sorunlarımı serbest bırakıyorum. Tüm sorunlarımı serbest bırakıyorum. Tüm sorunlarımı serbest bırakıyorum. Kendimi iyileşmeye açıyorum. Değişim ve dönüşüme açıyorum. İyileşmenin değişmek ve dönüşmek olduğunu biliyorum. Beni dengeden çıkaran her şeyi şimdi serbest bırakıyorum. Dengede olmama izin vermeyen her şeyi şimdi serbest bırakıyorum. Kendimi bolluk ve berekete açıyorum. Dünyanın ve evrenin sınırsız kaynaklarından ihtiyacım olanlar kolaylıkla karşılanıyor. Tüm ihtiyaçlarımı kolaylıkla karşılıyorum. Evren beni destekliyor. Her gün her bakımdan daha iyi oluyorum. Her gün biraz daha zenginleşiyorum. Tüm bariyerlerimi indiriyorum ve kabule geçiyorum. Her gün biraz daha zenginleşiyorum. Her gün her bakımdan daha iyi oluyorum. Ben bir para mıknatısıyım. Parayı kendime çekiyorum.
Parayı kendime çekiyorum, kabul ediyorum, izin veriyorum. Parayı kendime çekiyorum, parayı kabul ediyorum. Paranın hayatımda ortaya çıkmasına izin veriyorum. Her gün her bakımdan daha iyi oluyorum. Her gün biraz daha zenginleşiyorum. Her gün her bakımdan daha iyi oluyorum. Ve her gün biraz daha zenginleşiyorum. Her gün her bakımdan daha iyi oluyorum ve biraz daha zenginleşiyorum. Her gün her bakımdan daha iyi oluyorum ve biraz daha zenginleşiyorum. Paranın bana akmasına izin veriyorum. Yeni gelir akışları oluşturuyorum. Yeni gelir akışları oluşuyor. Hiç bilmediğim yerlerden, hiç bilmediğim şekillerde, bugüne kadar kabul etmediğim şekillerde para bana kolaylıkla geliyor. Tüm ihtiyaçlarım evren tarafından kolaylıkla karşılanıyor. Evren, bolluk ve bereket evreni. Buna inanıyorum ve güveniyorum. Tüm ihtiyaçlarımın karşılanacağından eminim. Tüm ihtiyaçlarımın giderileceğinden eminim. Her zaman ihtiyacım olandan fazlasına sahibim. Her zaman ihtiyacım olandan fazlasına sahibim. Sahip olduklarıma kolayca ulaşıyorum. İhtiyaçlarımı kolayca karşılıyorum. Ve hiçbir şeye tutunmuyorum. Hiçbir şeyin benim sahibim olmasına izin vermiyorum. Aldığım kadarını veriyorum. Verdiğim kadarını alıyorum. Aldığım kadarını veriyorum. Verdiğim kadarını alıyorum. Verdiğim kadarını alıyorum. Aldığım kadarını veriyorum. Paranın akışına izin veriyorum. Akmasına izin veriyorum. Benden sana, senden bana. Benden ona, senden bana.
Paranın evrende akıcı enerjisine uyumlanıyorum. Paranın doğasını anlıyorum. Gerçekliğini görüyorum. Kabul ediyorum ve izin veriyorum. Enerji her zaman akar. Paranın gelmesine ve gitmesine izin veriyorum. Yaşam sürecime güveniyorum. Her zaman ihtiyacım olandan daha fazlasına sahibim. Kendimi ve etrafımdakileri gözetiyorum. Kendimin ve etrafındakilerin ihtiyaçlarını gözetiyorum. Karşılıyorum, kabul ediyorum, izin veriyorum. Ben bir para mıknatısıyım. Parayı her yönden kendime doğru çekiyorum. Yeryüzünde bana para ödemeye istekli insanları kendime çekiyorum. İşimi doğru yapıyorum. Ödememi zamanında alıyorum. Doğru insanlarla çalışıyorum. Ulaşmak istediğim sonuçlara kolayca ulaşıyorum. İşimi düzgün yapıyorum. Ödememi zamanında alıyorum. İşini düzgün yapan insanlarla çalışıyorum. Ödemelerini zamanında yapıyorum. Verdiğim kadarını alıyorum. Aldığım kadarını veriyorum. İyilik, doğruluk, dürüstlük, adalet, hakkaniyet, cesaret, merhamet, sevgi, şefkat, şükür, hoşgörü ve tevazu içerisinde yaşamımı ve eylemlerimi sürdürmeye devam ediyorum. Ellerini kalp merkezinde birleştir. Tüm bu durumların enerjisini kalbine yerleştir. Derin bir nefes al burnundan. Kalbinden şükranla ver.
Tüm bu olumlamanın enerjisi alanına ve bedenine yayılsın. Bilinç altında doğrulansın. Yerleşsin ve köklensin. Her gün, her bakımdan iyileşerek uyandır bedenini ve canlandır. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.